Kroşe Örgü Atölyesi'nden merhaba. Bugün size tığ işiyle yapılan çok kolay bir hırka modeli anlatacağım. Ben bu hırkayı 36-38 beden için yaptım. Vereceğim sayılar onunla ilgili olacak. Uzunluğu benimki 62 santim. Siz dilediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. Bu modelle çok uzun bir hırka da örebilirsiniz. Kısa bir hırka da örebilirsiniz. Bedeniniz daha büyükse vereceğim ölçülerden biraz daha büyüterek, yani 3'er 4'er santim büyüterek her beden için kendi bedeninizi tutturabilirsiniz. Birazdan size kullandığım ip ve tığla belli zincir ölçüleri, trabzan ölçüleri vereceğim. Ama videonun üzerinde santim ölçüleri yazacak genişlik konusunda. Onları takip ederseniz daha sağlıklı sonuç elde edersiniz. Çünkü her ip ve tığda trabzan sayısı fark edebilir. Şimdi ben hırkanın arkasını maalesef farklı, daha koyu bir renkle örmek zorunda kaldım. Çünkü ip almaya çıkamıyorum. Kolları ve önü aynı renkle ördüm. Hepsi aynı renkli olsaydı daha da güzel olabilirdi. İpim orta kalınlıkta bir ip. Yani bebe ipinden hafif kalın. Ama o Alize midiler kadar kalın falan da değil. İplerin üzerindeki etiketlerde yazıyor kaç numara tığla örmeniz gerektiği. 3-4 numara tığla örülebilen ipleri tercih edebilirsiniz. Çünkü ip kalınlığı ne kadar artarsa hırka o kadar hantal olur. Biz mevsimlik bir hırka ördüğümüz için biraz daha ince bebe ipi kalınlığında, yani 3,5 numara tığla örülebilen bir ipi biz 5 numarayla öreceğiz ki daha gevşek, daha dökümlü dursun üzerimizde. Yani 1,5-2 numara daha büyük tığ kullanacağız. Arka yüzümüz için kaç tane, yani bu ölçülerde söylüyorum size, bu tığ ve bu ip ölçüsünde siz de kendi üzerinizde ölçerek gidebilirsiniz. Ben 38 beden için çıkardım bunu. 80 tane zincir. 80 zincirle başladım. Bebe ipi kalınlığı, bebe ipinden çok az daha kalın olabilir. Ama Alize Midi kadar da kalın değil. Yani 3-3,5 numarayla örülebilen bir ip. Şimdi ben size göstermelik yapacağım. Neden göstermelik yapacağım? Başlangıçlarda ve sonlarda bu tip düz örgüleri örerken genişleme ya da daralma oluyor. O genişleme ve daralmanın önüne nasıl geçebilirsiniz? Nerelerde hata yapıyorsunuz onu söyleyeceğim. Bunları yapmazsanız sırt ya da kollar ileriye doğru genişlemez ya da daralmaz. Sonra yaptım genişledi ya da daraldı şeklinde sorular alıyorum. Bunun önüne geçmek için birkaç teknik öğreteceğim. Şimdi ben böyle çok kısa bir, küçücük bir model üstünde göstereceğim. Siz normalde 80 tane zincir çekin arka yüz için, 38 beden için. Eğer 40 bedenseniz bu zincir sayılarını 6-7 tane arttırabilirsiniz. Önde de aynı şekilde. Önlerde 3-3 ya da 4-4 arttırabilirsiniz.
Şimdi bakın böyle küçük bir model üstünde göstereceğim. Lastiğe başlarken 3 tane zincirle başlıyorsunuz. Bu şekilde her bir boşluğun içine birer tane 5 numara tığla örüyorum dediğim gibi birer tane trabzan yaparak ilk sırayı bitiriyorsunuz. Dümdüz trabzan geçtiniz lastik için. İkinci sıraya çıkmak için yine 3 tane zincirle çıktınız. Buradaki ilk ilmek, ilk trabzan aşağıdaki sabit kalacak. İkinci trabzan arkasından tığınızı geçireceksiniz. Bu klasik tığ işi lastik modeli. Kanalımda da aratabilirsiniz eğer anlamazsanız tığ işi lastik nasıl yapılır diye. İkincisini tığ önden geçiriyoruz. Trabzanı arkaya ittiriyoruz. Sonrasında yine tığ arkadan geçiriyoruz. Sonrasında tığ önden geçiriyoruz sonraki trabzan için. Tığ işi trabzan nasıl yapılır diye kanalımda anlatıp detaylı aratıp detaylı anlatım bulabilirsiniz. Yani bir sefer öne ittirmiş oluyoruz trabzanı. Bir sefer trabzanı, yani bir sonraki trabzanı da böyle tığı önden geçirerek geriye ittirmiş oluyoruz. Bir sefer öne, bir sefer geriye ittiriyoruz. Son ne yapacağız? En sonuncu ilmeğimizi nasıl batacağız? Bunun direkt üstüne hiç önden ya da arkadan tığ geçirmenize gerek yok. Diğer normal trabzan yapar gibi yapın. Başlangıçlar ve bitişler hep bu şekilde olacak. Başlangıçlar 3 zincir, bitişte normal trabzan yaparak bitiriyorsunuz. 3 sıra ördüm ben lastiği. Siz daha fazla örebilirsiniz. Bakın burada artık ne yapmanız gerektiği size gösteriliyor. Kabartılı olanlar tığı arkadan geçirip trabzanları öne ittirdiğimiz bölümler. O yüzden öyle yapıyorum. Bu geride kalanlar trabzanları yine geriye ittirmemiz, tığı önden geçirmemiz gereken bölümler. Bu şekilde tığ yine arkadan geçiriyoruz, önden geçiriyoruz. Bu şekilde sıra sonunda yine son trabzana geldiğimizde yine bu şekilde tepeye batarak, arkaya da öne ittirmeden tepeye batarak bitiriyoruz. Lastiğimiz bitti. 3 sıra. 3 tane zincirle yukarı çıktım. Şimdi ilk trabzanı nereye yapacağım? Burada çok büyük bir hata yapılıyor. İlk trabzanı eğer siz hemen şu yaptığınız trabzanın dibine yaparsanız bu şekilde yaptığınız iş yana doğru genişler. Bir süre sonra ilmek sayınız artar. Yani trabzan sayınız artar. O yüzden bu trabzanın tepe trabzanını bu 3 zincir kabul edeceksiniz. İkinci trabzanınızı alttaki ikinci trabzanın şuradaki sol üst köşesine batacaksınız. Hemen şu tepe noktasına batacaksınız ki genişleme olmasın. Bitirirken de daralma olmaması için bir teknik öğreteceğim.
Şimdi bitişlerde de bir hata yapılıyor. Normal trabzanla devam ediyoruz gördüğünüz gibi boşluklara batarak. Modelimiz hep böyle önde, arkada, kollarda. Kolların tekniği farklı, arttırmalar yapacağız. Onu birazdan anlatacağım. Şimdi bakın burada sondasınız. Şimdi son iki tane trabzanınız kaldı. Diyelim ki bakın 1 ve 2 tane trabzan kaldı burada. Şimdi siz şuraya batıp hemen çıkarsanız, yani yukarıya çıkarsanız, yukarıya dönerseniz o zaman modelinizde daralma oluşur. Buraya batıyorsunuz. Son ikinci trabzanın tepesine batıyorsunuz. Buradan sonra yukarı çıkmayın. Buradaki trabzan şunu mutlaka tepe noktasına batın ki alttaki trabzan sayısıyla yukarıdaki trabzan sayısı eşitlensin. Yamuk bir görüntü oluşmasın. Bakın. Tekrar döndüm. 3 tane zincirle şuraya batmıyorum. Şu noktaya batmıyorum. Hemen ikinci trabzanın tepe noktasına batıyorum. Bitişte de 2 tane trabzanım kaldı. Şu ikincisinin tepesine ve son trabzanın yine tepe noktasına bitirdim. Şimdi bakın arkayı bu teknikle 80 tane zincirle ördüm. Böyle üstüne de ebruli bir şey yaptım. Önler alayım. 33 tane. 33 tane zincirim var burada. Aynı teknikle yine yukarıya doğru çıktım. İlk önce size tavsiyem kolları örmeden önce burayı birleştirmeniz. Yani şu iki noktayı, arka ve önü birleştirmeniz. Tersini neresi kabul ediyorsanız dikme işlemini oradan yapın. Bunu tığla da birleştirirsiniz ama kaba olabilir. En güzeli şöyle şu üstlerden şöyle iki tane alarak önden ve arkadan dikişi yapmanız. Çok sıkmadan, burada pot olmasın, omuzlarda çirkin durmasın. Bakın böyle iki tane buradan, şuradan da arkadan da iki tane alarak ön ve arka tarafı çok sıkmadan, dediğim gibi hafiften gevşek bırakarak böyle bu şekilde dikmeniz. Kolların dikişini de göstereceğim. Her iki tarafı da bu şekilde dikiyorsunuz. Sonrasında yaka öreceğiz. Yaka ve önleri lastik yapmamız gerekecek. Onları da nasıl yaptığımızı anlatacağım.
Bu şekilde dikin. Ve bitirdiniz. Şu şekilde düğümleyerek biraz da şu tarafa doğru hafiften bir dikiş yapın. Hiç şöyle şu şekilde ipi bu tarafa almak için. Sonrasında kesiyorsunuz. Bitirdiniz. Şimdi kola başlayacağız ama kolu yapmadan önce ördüğünüz ön kısımları ve arkayı dikin. Yelek gibi üzerinize giyin. Kol uzunluğunu ona göre ölçün. Herkesin kilosuna, boyuna göre kolun uzunluğu değişecek. O yüzden sayı vermeyeceğim yukarıya doğru kaç sıra örmeniz gerektiğini. Kolunuzda ölçebilirsiniz. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Zinciri çektikten sonra kolunuzda ölçüyorsunuz. Bakın şöyle 2-3 parmak boşluk kalacak. Rahat bileğiniz dönecek şekilde. Bana 38 tane zincir oldu. Kullandığım ip ve tığa göre bu şekilde. Ama sizin kullandığınız ip ve tığa göre bu rakam değişebilir. Şimdi 3 sıra lastiği ördükten sonra az önce bahsettiğim gibi lastiği örüyoruz. 3 tane zincirle başlıyorum. Bu bizim birinci trabzanımız. İkinci trabzan için yine ikinci trabzanın üzerine geliyorum. Üçüncü de bir boşluğun içine 2 tane batıyorum. Neden? Çünkü bu ilk sıramızda bazı arttırmalar yapacağız. Sonraki sıralarda da bu arttırmalar olacak. Onun ne zaman olacağını söyleyeceğim size. Bakın. Şimdi tekrardan iki kere tek batıyorsunuz yan yana olan boşluklara. Sonra üçüncü boşluğa çift batıyorsunuz. 1, 2. Bu şekilde sırayı bitiriyoruz. Bu bizim genişletme sıramız. Şimdi ilk sırayı bitirdik. Şunu sorabilirsiniz. Bunu neden yuvarlak bir halka oluşturup üzerine örmedik? Ben onu da denedim ama bitişlerde ve başlangıçlarda eğer biraz dikkatsiz davranırsanız bazı boşluklara batmayı unutuyorsunuz ve arkada şöyle yamuk bir görüntü oluşuyor. Hiç hoş olmuyor. O yüzden en güzeli bu şekilde örüp dikmek. Tığ işinde yuvarlak örmek biraz zor. Bitişlerde ve başlangıçlarda problemler oluyor. Misinalı şişle şiş örgüsünde bu tabii ki daha kolay. Şimdi ikinci sıramızda ne yapacağız ve sonraki arttırmalar ne zaman olacak? İkinci sıramızda hiç arttırma yapmıyoruz. Bütün sıralara, boşluklara tek şekilde trabzan batıyoruz. Bakın tek trabzan batıyoruz. Bunu ne zamana kadar sürdüreceğiz? Her bir boşluğa bir tane trabzan şeklinde. Şimdi 17. sıraya gelmek için yukarıya çıkıyorum 3 tane zincirle. Sonrasında bunu birinci trabzan kabul ediyoruz her zamanki gibi. İkinci trabzanımı yapıyorum. Üçüncü trabzanımı yapıyorum. Dördüncü trabzanı yapıyorum. Ve beşinci trabzanda çift batıyorum.
Dirseğe gelmeden önceki arttırmamız bu. 4 tane normal yan yana tek seferde trabzan yapıyoruz. 5. seferde bakın 1, 2, 3, 4, 5. seferde 1, 2 tane batıyoruz. Eğer kolunuz kalınsa bunu 4. seferde çift batarak gidin. Yani kolunuz kiloluysa daha da daraltabilirsiniz bu çift batma aralıklarını. Benim yaptığım bu arttırma bu kadar. Bundan sonra böyle devam edeceğim kol boyu bitene kadar. 30 küsur sıra olacak. Dediğim gibi herkesin kol ölçüsüne göre değişir. Kol uzunluğuna göre değişir. Ama baktınız kolunuzda ölçtünüz yine dar gelmeye başladı. Ara ara artırmalar yapabilirsiniz. Şimdi eğer önleri çok geniş geldiğini düşünüyorsanız, olur da fazla gitmiş olabilirsiniz. Hafiften şöyle büzerek buraları hafif pileli gibi de dikebilirsiniz. Önlerde kötü durmaz. Çok hafif ama. Evet, kolları bitirdik. Şimdi kolları böyle bu şekilde yukarıya doğru dikmeden önce. Dikmeden önce olursa bence daha güzel olur. İsterseniz dikebilirsiniz de ben dikmeden göstereceğim. Şimdi bakın şu şekilde ikiye katlıyorsunuz. Buradaki daha önce ön ve arkanın birleşme kısmı, hala tersteyim bakın. Birleşme kısmı, omuz kısmına şu bölümü denk getiriyorsunuz. Omuz kısmına. Şuraya. Bu şekilde. Şimdi buradan buraya dikeceksiniz. Sonrakini de arkaya buradan bu şekilde dikip ondan sonra kolu bitireceksiniz. Yani kolun dikişini bitireceksiniz. Önce düğümü de biraz küçük atmışım. Şu şekilde. Buradaki dikişiniz çok önemli değil. Kol altına denk geleceği için bu şekilde dikiyorum hızlı hızlı. Buradan yukarıya doğru dikin. Bakın böyle önü ve arkayı daha rahat görebilmem, daha rahat dikebilmem için en güzeli böyle dikmeden kolu ben dikişi yapıyorum, birleştirme işini yapıyorum. Şurayı şöyle.
Arkaya doğru. Burası arkası hırkamın. Şu an diktiğim bölüm. İlerliyorum. Diktim. Bakın. Bakın şimdi bu bölümleri bu şekilde birleştiriyorum. Bu benim dikiş tekniğim. Siz kolları dediğim gibi diktikten sonra da yapabilirsiniz bunu. Daha önün yan kısmını dikmedim. Bu şekilde kolu böyle dikebilirsiniz. Kolu böyle diktikten sonra bir dakika, yan bölümü de aşağıya doğru dikeceğiz. Şurayı. Sadece ben böyle yapıyorum. Siz sonrasında kolları dikip de yapabilirsiniz. Sorun yok. Diğer tarafta da aynı metodu uyguluyorsunuz. Evet, kolu diktik. Buradan böyle burayı da diktik. Sonra yanları diktik. Aldığımız görüntü bu. Bu şekilde son bitmiş hali. Şimdi şuradan başlayarak böyle döneceğiz ve yakayı öreceğiz. Şimdi önlerdeyim. Ön kısmında hırkanın kollar burada bakın. Lastik geçeceğiz. Bunun için ben şöyle biraz parlak bir ip kullanıyorum yaka kısmı için. 3 zincirle yine yukarı çıkıyoruz. Şöyle boşluklara birer tane trabzan yapacağız. İkili trabzan yapıyorum. Nasıl? Mesela şuradaki her bir boşluğun içine ikişer tane, fazla olursa azaltın trabzan sayısını, yani bir marullanma, bükülme olursa. Bakın ben ikişer tane yapıyorum her bir boşluğun içine burada. Bu şekilde yukarıya çıkacağız. Yakaya geldiğimizde dönüş kısmını nasıl yapacağımızı anlatacağım. Böyle ilerliyorum. Şimdi bakın önden yukarıya çıktım. Tam yaka kısmına geldim. Burası arkası hırkamın. Buradan şuraya dönerken şuraya atlıyorum. Şöyle şu şekilde. Bakın böyle atlıyorum.
Sonrasında her bir trabzanın üzerine birer tane trabzan yaparak ilerleyeceğim. Ve aynı mantıkla buradan da böyle bu şekilde böyle gelip döneceğim ve buraya devam edeceğim. Sonrasında da tekrar lastik örüp böyle döneceğim etrafta. Böylece yaka ve ön taraftaki lastik kısmı oluşmuş olacak. Evet, şöyle geldim, yakayı döndüm. Şimdi bitirdim. Bakın lastik kısmına ulaştım döndükten sonra. Bundan sonra 3-4 sıra lastik geçeceğim. Lastiği en başta anlatmıştım. Tığ işi lastik nasıl oluyordu? Şöyle trabzanın birini öne çekiyoruz. Birini de tığla arkaya ittirerek lastiği örüyoruz. Kaç sıra öreceğiz? Bu sizin tercihiniz. İsterseniz çok fazla örebilirsiniz. Öndeki açıklık çok olduysa, dar geldiyse size yaptığınız hırka, yaka kısmından da ikiye kıvırabilirsiniz arkadan. Size kalmış. Dilediğiniz kadar sıra örün. Üzerinize giyerek deneyebilirsiniz. Yaka kısmını 5 sıra kadar ördüm. Uzunluğu hırkanın örmeye başladıktan sonra 60 santim, 62 santim kadar ördüm. Herkes kendi boyuna kadar örebilir. Üzerinde ölçerek, böyle bir kural yok. İlla bu kadar öreceksiniz diye uzun bir hırka da yapabilirsiniz. Hepinize kolay gelsin.